Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Şimdi daha önce ahlaki konuyu ve güzel davranışlar konusunu anlatıyorduk. Tabii bu konu uzun olduğu için bölmek zorundayız. Yine aynı konuya devam ediyoruz. Tabii Müslümanın sıfatı Kur'an-ı Kerim'de belirttiği, Allah'ın emrettiği ve bize hatırlattığı bazı konulardan birkaçını daha söylüyoruz. Müslüman daima cömert olmalı ama müsrif olmamalıdır. Anneye babasına saygılı olmalıdır. İsra suresinin 23, 24 ve 26. ayetlerinde şöyle buyurulmaktadır. Bildiğiniz, en çok bildiğiniz ayetlerdendir. Okuyunca anlayacaksınız. Ne diyor? Rabbin sadece kendine kulluk etmenizi emreder. Sadece Allah'a kulluk etmenizi emreder. Anneye babaya iyi davranmanızı kesinlikle emretmiştir. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırlarsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gayet güzel sözler söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle kanatlarını ger, yani onları koruma altına al ve de ki Rabbim beni küçükken nasıl yetiştirdilerse şimdi de sen onlara merhamet et diye dua et buyurur. Bir de akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver, gereksiz yere saçıp savurma. Evet, ayetin devamında ne demişti? Saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Yani bir de akrabaya, fakirlere ve yolda kalanlara hakkını ver. Hakkını, fitreyi, zekatı ver. Ya hakkı nedir, bizden ne hakkı olsun demeyin. Bunları daha önce açıkladım başka konularda. Konu uzamasın diye bir daha girmiyorum. Ama ne diyor? Saçıp da savurma. Yani müsrif olma. Furkan suresinin 67. ayetinde o kullar harcamalarında ne cimrilik eder ne de israf ederler. İkisi arasında orta yol tutarlar. Müslüman orta yolcudur, mutedildir. Yani ne aşırı israf ederler ne de böyle cimri olurlar. Nedirler? Yardımda bulunurlar. İnsanlara yardım ederler. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Araf suresinin 31. ayetinde ey Adem oğulları, her secde edişinizde güzel elbiseler giyin, yiyin için ama israf etmeyin çünkü Allah israf edenleri sevmez diyor. Yani namaza gittiğinizde elbiselerin en güzellerini giyin, yiyin için helalinden tabi helal olanlardan ama israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmiyor, sevmez. Maalesef en büyük mevzulardan biri israf. Nedir? Her yıl geçen bir rakam verdi. Yani üretilen, Türkiye çapında üretilen ekmeklerin %10'u çöpe gitmektedir. 86 milyon insanız. Ortalama galiba 70-80 milyon yakın ekmek üretilmekte. Bunun 7-8 milyonu çöpe gitmektedir. Yani küçük bir ülkeyi doyuracak kadar bir ekmek. Sadece ekmeği düşünün. Diğerleri hiç saymıyorum bile, oradan anlayın.
Müslümanın vasıflarından birisinin birkaçı da şu: her Müslüman sorumluluk sahibi olmalı, verdiği sözde verdiği sözü tutmalı, ahde vefalı olmalı, haya ve iffet sahibi olmalı, şefkatli, merhametli, sabırlı olmalı, kanaatkar olmalı, alçak gönüllü, mütevazi olup ama aynı zamanda vakarlı, şecaatli, kahraman olmalıdır. Daima iyilik ve hayır konusunda da iyilikte, hayırda, yani daima iyilikte ve hayırda yarışmalıdır. Kiminle yarışacak? Kendiyle yarışacak, diğer Müslümanlarla yarışacak. Tabi Müslümanlar yarışırken bu şey yarışı değil. Sen birinci, ben birinci oldum, sen ikinci oldun, şöyle oldu, böyle oldu değil. Yani iyilik konusunda, hayır konusunda, sevap elde etme konusunda yarışmak, uğraşmaktır. Bu ille biriyle yarışmak değil, kendisiyle yarışmaktır. İsra suresinin 34. ayetinde şöyle buyurulur. Yetimin malına rüştü erinceye kadar ancak en güzel niyetle yaklaşın. Verdiğiniz sözde de yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. Bu yetim, yani yetim nedir? Babası ölmüş kişidir. Babası küçük, erken ölen, henüz çocuğu kalmışsa ne yapar? Onu dede, amca, dayı neyse birileri onun malını vekalet eder. Ne diyor? O işte vekil olan kişi o rüşte erinceye kadar, o çocuk rüşte erinceye kadar en güzel şekilde malına güzel niyetle yaklaşsın. Yani iç etme, el koyma, üstüne geçirme değil de en güzel şekilde yaklaşsın. O rüştüne erince, rüştüne ermek nedir? Bu biraz çocukların o yetiştiği sadece ergenlik değil. Yani o malı mülkü sahip olacak. Bunun ne olduğunu bilecek, alacak, verecek, hayatı bilen, malına sahip olan bir insan haline, o yaşa, o ergenliğe, o erdeme, o kıvama erişinceye kadar. Bu 13-15 de olur, 18-20 de olabilir, 23-25 de olabilir. Veya akli melekelerine sıkıntı varsa hiç olmayabilir. O zaman ona verin diyor. Asıl önemli kısım, verdiğiniz sözleri mutlaka yerine getirin. Yazılı ya da sözlü fark etmez. Çünkü verilen söz sorumluluktur. İnsana sorumluluğu gerektirir. Müminun suresinin 5. ayetinde orada biliyorsunuz baştan 10 ayetine kadar müminlerin vasıflarını sıralar. Bakara suresinin ilk 5 ayeti de biliyorsunuz müminlerin vasıflarını sıralar. Onlar ki iffetlerini korurlar. Müslüman iffetini koruması gerekir. En'am suresinin 120. ayetinde günahın açığını da gizlisini de bırakın. Çünkü günah işleyenlerin yaptıklarının cezası mutlaka çekecekler. Yani gizli gizli yapsalar da kimse görmese de Allah görmekte, bilmektedir. Onun için bunları bırakın, yoksa Allah Teala mutlaka bunların cezasını verecektir. Bakara suresinin 173. ayetinde Yapacağınız hayırları kendilerini Allah yolunda adamış, bu sebeple yeryüzünde herhangi bir kazanç için dolaşmayan fakirler olsun. Bilin ki bu kimseler iffetlerinden dolayı hiç kimseden bir şey istemezler ve sen bunları zengin zannedersin ama onlar bir şey istemedikleri için. Sen onları simalarından tanırsın diyor. Tabii kim tanır? Peygamberimiz tanıyor. Tabii biz tanımıyoruz. Çünkü onlar kimseden bir şey istemezler. Yaptığınız her hayrı Allah mutlaka bilir. Yani kendini bir yerlere vakfeden, dine diyanete adayan, herhangi bir rızık peşinde koşmayan ama büyük sıkıntı çeken insanlar varsa olabilir, vakıf, dernek şu bu konuda kendini vakfetmiştir. İşte bunları sen bunları görünüşte zengin zannedersin. Gayet durumu, kılığı, kıyafeti yerindedir. Ama onlar muhtaçtır ve onlar asla bir şey istemezler. İstemediği için bilemezsin. Ama manevi ruhu açık olan bilir. İşte onlar asıl diyor bunlara yardım edin. Çünkü Allah her türlü yardımı mutlaka bilir. Öncelik onların. Nur suresinin 30 ve 33. ayetlerinde 30, 31, 32, 33. ayetlerinde şöyle buyurulur. Resulüm, mümin erkeklere söyle gözlerini harama dikmesinler ve namuslarını korusunlar. Yani namusu korumak sadece kadınların işi değildir. Ne diyor? Erkekler, Peygamberimiz Allah-u Teala emrediyor. Diyor ki ey müminler, bunları söyle, gözlerini harama dikmesinler ve namuslarını korusunlar. Çünkü bu kendileri için temiz bir davranıştır, güzel bir davranış. Yani bu bir emirdir. Temizdir davranıştır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan korusunlar, namus ve iffetlerini esirgesinler. Kadın, yani kadınlara da erkeklere de ayrı ayrı Allah-u Teala emrediyor. Oysa Kur'an-ı Kerim'de genellikle ey erkekler diyorsa kadınlar topluluğu da hepsi içine girerken önemine binaen ayrı ayrı ifade ediyor. Namus sadece kadının görevi değil veya onun sorumluluğu değil. Herkesin sorumluluğu, kadın erkek bu konuda Allah katında eşittir. Ne yapsınlar diyor? Görünen kısımları müstesna. Kadınlar görünen kısımları müstesna, zinetlerini gizlesinler. Bu zinet hem bedendeki organlar olabilir hem kullandıkları takılardır ki bu takılara ifade ediyor. Çünkü ayetin devamında ne diyor? Gizlemekte oldukları zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar buyuruluyor. Yani bu onlar hani takıları var. Takıları nedir? Arapların bizim adet olmayan adet ayaklarına takıyor, hal hal denen var ya, onlar takıyorlar fakat onlar elbisenin içinde. Onun için gizli ama kimse görmüyor. O da görünsün bilinsin diye ayağını şöyle yere vuruyorlar. Tak tak şak şak ötsün diye. Bu şey gibi. İşte kadının bileziklerini kolunun elbisesini çekmiş, kolunun içinde görünmüyor. Ama varlığında görünmesi için Şakır şakır işaret ediyor veya işte yüzüğü görünsün diye parmağıyla bir yerleri işaret etmesi gibi, bunu yapmasınlar diyor. Ve ne yapıyor? Allah Teala emredin devam ediyor. Aranızdan bekarları, köleleri ve cariyeleri elverişli olanları evlendirin. Yani köle ve cariye şimdi yoksa yani imkanı olmayan insanları evlendirin. Bekarları evlendirin. Allah evlensinler demiyor. Bak, evlendirin, müminlerin görevi. Eğer fakir iseler Allah kendi lütfuyla onları zenginleştirecek. Onlar fakirse, durumları iyi değilse Allah onları zenginleştirecek. Yani onlara bir imkan, evlenme imkanı bahşedecektir. Evlenme imkanı bulamıyorlarsa Allah'ın lütfuyla kendilerini zengin kılıncaya kadar iffetlerini korusunlar. Bu fakirlik vesairesi imkansız sebebiyle evlenemeyen insanlar ise Allah kendilerine bu zenginlik, yani bu imkanı tanıyana kadar, verene kadar, bu imkanı elden edene kadar namuslarını korusunlar, iffetlerini korusunlar. Bu sadece kadınların görevi değil, erkeklerin de görevidir. Yani namusunu korumak ve namuslu, iffetli olmak sadece kadınları değil, erkeklerin de görevidir. Allah'ın emri kadınlara ve erkeklere beraberdir. Bak, ayrı ayrı ayet uyardı. Ve müminlere de ne diyor? Bekarları evlendirin, evlendirilmesine örnek edin. Yani 5 defa 7 defa umreye gideceğine bir fakiri evlendir ya da evlendirilmesine destek ol. Bu iki türlü destek olabilir. Bir aracı olarak, bu bazen maddi durumdan daha önemlidir. Kişi şaşkındır, düşkündür, ailede beceren biri yoktur, anne baba şaşkındır, bu işi beceremiyordur, utanıyordur, imkanı olmadığı için bir yere gidemiyordur. Bu aklı başında komşuydu, akrabaydı, birileri ön ayak olabilir. Bir diğeri maddi imkanı yoktur. Bazılarını yapıp bazılarını yapamıyordur. Bazen duyar işte, der ki adam işte düğünün o orta masrafı, düğün salonu vesaire bende. Sen yeter ki evlen ya da beyaz eşyalar benden. Ne güzel. Ve bunu kim alıp verdiğini söylemez bile. Yani ne aleyhü ala bir davranış, ne güzel bir davranış. Ve Fetih Suresinin 29. ayetinde son ayet biliyorsun bir kısmı Muhammed Allah'ın Resulüdür. Beraberinde bulunanlar, müminler, kafirlere karşı çok çetin, kendi aralarında çok merhametlidirler. Bir Müminin Suresi 8. ayetinde baştan demiş, 5. ayetinden bahsetmiştik. Onlar emanetlerine, vakitlerine riayet ederler. Yani müminlerin vasıflarından biri de olması gereken emanetlerine, kendilerine verilen emanetler, bu aile olabilir, verilen mal mülk olabilir, tutulsun, yani verilen söz olabilir. Onlara ve akitlerine, yani verdikleri sözlere riayet ederler, uyarlar, uymak zorundadırlar. Müslümanların gereği budur. Hem Müslüman ol hem sahtekar ol. Yok böyle bir şey yani. Bu ikisi bir yerde bağdaşmıyor. Bağdaşmıyorsa hesabı vermesi çok zor olur. Bu çünkü Müslümanla Üçkağıtçı dalavereci aynı yere geliyorsa hafazan Allah, ahirette onun hesabı zordur. Ve onlardan birisi yoktur. Üçkağıt dalavere varsa o zaman Müslümanlık yoktur. Biz burada Müslüman olarak o öldüğünü bir söyleyerek defnettiğimiz insan hafazan Allah ahirette veya kabirde senin hesap kafa kağıdında Müslüman yazıyor ama sende kalpte Müslüman diye bir şey yok. Sen kafadan aileden Müslüman geldik, çevre Müslüman, ben seni öyle zannediyorum diyor, zannediyordun ama hiç din diyanete dokundurmadan ama her türlü menatı işleyerek geldin diyebilir. Furkan suresinin o 63 ve 72. ayetinde Rahman'ın has kulları onlardır ki, yani müttaki kullar, hakiki müminler, hakiki dindar insanlar yeryüzüne tevazuyla yürürler. Ve ne yaparlar? Kendini bilmez kimseler onlara laf attığında selam der geçerler. Yani o haddini bilmezlere, dengesizlere, cahillere laf dalaşına girmezler. Selam der geçerler. Yalan yere şahitlik etmezler, boş sözlerle karşılaştıklarında vakarlarından dolayı geçip giderler. Bir başka ayette aynı surenin onlara laf atmazlar, laf dalaşına girmezler, onlara cevap vermezler. Bir söz vardır Arap'ta, ahmağa karşı en güzel cevap, cevap vermemektir denir. İsra suresinin 37. ayetinde yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri delebilirsin ne dağları aşabilirsin. Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın oğluna vasiyetlerinden biri de var. Ne diyor? Tevazuyla yürü, gururla yürüme. Beled suresinin 17. ayetinde sonra iman edenlerden birbirine sabrı tavsiye edenler ve birbirine şefkat ve merhameti öğütleyenlerden olmalısınız diyor. Yani onlar, o müminler ki ne yaparlar? Birbirlerine sabrı tavsiye ederler ve şefkat ve merhametli olmasını birbirlerine öğütlerler. Mümin öyle olması gerekir buyuruluyor. Ali İmran suresinin 25. ayetinde evet siz sabreder ve Allah'tan sabır sakınırsanız, yani Allah'tan sakınma nedir? Allah'ın emrettiklerini yapmak, haram günah dediklerinden uzak durmaktır. Onlar yani düşmanlar hemen şu anda üzerinize gelseler Rabbiniz nişanlı 5000 melek size takviye eder. Bu zaten Bedir ya da Uhud Savaşı ile ilgiliydi. Bu konuyu anlatıyor. Siz sabrederseniz, yani o düşman gelmiş, karşı karşıyasınız, onlar sizden çok fazla, böyle bir durumdasınız. Ne yapacaksın? Sabredin. Yani onlardan korkup ürkmeyin. Ve bu Allah'tan sakınırsanız, yani sabretmek, Allah rızası için yani ölüm de olsa sabretmek ve Allah'ın emrinin yerine uygun davranmak durumundaysanız ne yapar? Allah-u Teala 5000 melek gönderir, takviye eder. Bu Allah'ın bileceği, Allah'ın takdirine bağlı bir iş. Ve bu konu uzun zannederim, bir daha ders yapmak gerekir. Şimdilik hoşça kalın sevgili dinleyicilerim.